Şimdi krepler kahvaltıda yenir ama hamburgerler yenmez. Peki kahvaltıda hamburger isterseniz ne olur? Bu. Malzemelerimiz şunlar. Bir bardak kendiliğinden kabaran un, bir yumurta, bir bardak süt ve biraz gıda boyası. Bu arkadaşlara da ihtiyacınız olacak. Bunlar boş sos şişeleri. Hadi başlayalım. Unu kaseye boşaltın. Evet. Sonra yumurtayı da içine kırın. Evet. Sonra sütü ekleyin ve hepsini karıştırın. İyice karıştırın ve topaklanmamasına da çok dikkat edin. Eğer olursa bir süzgeç alıp karışımınızı süzgece dökün ve topaklar gitti. Tamam. Huni kullanarak karışımınızı sos şişelerine dökün. Evet, işte böyle. Tamamdır. Sonra gıda boyanızı alın. Hamburgerlerdeki tüm renkleri yapacağız. O yüzden şimdi marulu yapıyorum ve sallıyorum. Egzersiz yapmak gibi. Bütün renklerim hazır. Bir yere ayrılmayın. Çünkü birazdan müthiş hamburger kreplerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Sakın gitmeyin. Karışımınız hazır. Rengi tamam. Ve şimdi hamburger tarzında krep sanatı yapacağız. Yetişkin uyarısı. Bu şey sıcak olduğundan yanınıza bir yetişkin olsun. Hadi başlayalım. Öncelikle susamları yapacağız. Güzel görünüyor. Şimdi beyaz renkli karışımı alıyorum ve bu boşluğu dolduruyorum. Aa, hadi dökül. Cihazın sıcaklığını ortadan düşüğe çektim. O yüzden küçük baloncukları çıkmasını bekleyin. Hoşça kal. Hop. Şimdi kalan şeyleri yapalım. Sarı, yani peynir. Sonra domatesi yapıyoruz. Sıra marulda. Bu aslında çok eğlenceli çünkü döndürüp sıkıyoruz. Et. En güzel kısmını nasıl unuttum? İşte oldu. Et. Evet, biraz da turşu yapalım. Şimdi bunlar pişerken peynirimin hazır olduğunu görüyorum. O yüzden altına girip döndürüyorum. İşte böyle. Çok güzel. Oldukça iyi görünüyor. Çok beğendim. Hadi yumurta yapalım. Evet. Çok mutluyum. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Yaşasın. Hadi dizelim. Et, peynir, domates, marul, yumurta, turşu ve son olarak ekmek. Çocuklar çıkan sonuçtan aşırı memnun. Şuna bakın. Kahvaltı hamburgeri. Yapılacak tek şey kaldı. Hmm.